Merhaba arkadaşlar. Karasu'dayız. Dalgaların sesini duyuyor musunuz? Bugün değişik bir gün. Gördüğünüz gibi hava denizde kalacak kadar sıcak. Yusuf Arda, Yade Dilek, kuzenleri Destan ve Derin'le beraber onlar denizdeler, dalgalardalar. Şu anda beni gördüler. Ama havaya bakın. Kara bulutlar tepemizde. Sizce yağmur yağacak mı yağmayacak mı? Videonun altına yazın. Ben yağmayacağını düşünüyorum. Yağsa da gireceğiz. Yağmurda yüzeceğiz. Dalgalar çok hızlandı ve çok büyüdü. Bakın bakın bakın, şu an bir yandan da şuradan gördüğünüz gibi güneş de yüzünü göstermeye başladı. Bakalım güneş mi kazanacak, yağmur mu? Yağmur mu? Güneş mi? Yağsa da biz gitmeyeceğiz ama. Biz yüzmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, siz de hiç denizde yüzerken yağmura yakalandınız mı? Hiç yağmurda denizde yüzdünüz mü? Mutlaka bunu da yazın bize. Destan şu anda annesini gitti zannediyor. Annen orada halacığım, anne. Bak orada anne. Destan kızıyor. Geliyor halacığım. Destan annesinin yanına istiyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum ama yağmur yağarsa mutlaka yağmur ve deniz videosunu sizler için çekeceğim. Hoşça kalın.